Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk ve aziz şehitlerimiz için saygı duruşunun okunması ve İstiklal Marşı.
Emniyet müdürü ne yapıyor burada? Koşu. Dur dur. Ha? Çektim abi. Çektin mi? Çektin mi? Ya
Türk Polis Teşkilatı'nın tarihçesinin okunması. Vatandaşlarımızın canını, malını ve namusunu korumak, asayişi temin etmek amacıyla bin sekiz yüz kırk beş yılında çıkarılan on yedi maddelik polis nizamnamesi ile ilk defa
Cevap vermek için sürekli kendini yenilemiştir. Emniyet Teşkilatı toplumda huzuru ve düzeni sağlama, vatandaşın can ve mal güvenliğini koruma, kanunun hakimiyetini ve devlet otoritesini sağlama gibi çok önemli ve hayati görevler üstlenmiştir. Türk polisi Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, bağlı, insan haklarına saygılı, demokratik, laik ve sosyal hukuk devletinin önemli bir kurumu olmanın gururu ve bilinci içerisinde görevini en iyi şekilde yerine getirmeye devam edecektir. Polisin olayları önlemesi, suçluların yakalanabilmesinde halk desteğinin önemi her kesim tarafından bilinmesi gerekir. Kendi huzuru ve dolayısıyla hepimizin huzuru için halkımız polisine güvenmeli ve yardımını esirgememelidir. Daha güzel günler için polis, vatandaş el ele olmalıdır. Hatıralarını rahmetle anıyor, emekli ve gazilerimizle halen görevleri başında olan mensuplarımıza ve ailelerine sağlık, mutluluk ve başarılar diliyor. Sizlere şahsım ve Çorlu İlçe Emniyet Müdürlüğü personeli adına en derin saygılarımı arz ediyorum.
Babana verirsin. Al bakalım sana.
Bana da düşün. Sana hiçbir şey.
Kalem almayan var mı? Kalem almayan.
Tişört gelmedi.
Tişört olmayan var mı? Tişört olmayan.
Biraz daha sesini
Belediye mi geçiyorsun?
Şeyde, şeyde ismini gördüm. Hadi hayırlı olsun.